Arkadaşlar selamlar, ben Nexus. Yeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. 3 girdik, Ling aldım. Rakibin piki fena değil. Güzel oldu pikleri. Ama buraya Ling oynanılabilir. Şu anda güncel olarak aktif bir şekilde Ling oynuyorum. Zaten Ling benim normalde en güvendiğim şampiyonlarımdan birisidir ama uzun bir süredir düzenli oynamadığım için elim biraz soğumuş. Elimi ısıtıyorum. Ve dedim ki neden video çekmeyeyim? Şu anda ben bu videoyu çekerken ACL turnuvası oynanıyor bu arada.
Mobile Legends!
<clears throat> Maalesef katılamadık.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bizi diskalifiye ettiler.
Smash them!
<laughs>
All troops deployed!
İç acıtıcı ama yapacak bir şey yok.
というのは暗殺者の禁句だ。
Şimdi oyunumuza odaklanalım. Blue başlayacak.
死んでも
Oyunun sesi çok fazla olabilir bu arada. Onu bir kısmam lazım benim.
Beware of ambush!
避けられなければ耐えるしかない。
Herhalde kısmışımdır. Bu ses ayarı tam olarak iPhone'daki gibi olmuyor. Yani eskiden YouTube'u vesaire aktif kullanırken
死んでもらう。
iOS üzerinden böyle şeyler daha kolaydı.
死んでもらう。
Ses optimizasyonu vesaire, mikrofon optimizasyonu daha iyi ekran kaydedicisinin.
私が得るべきものはいずれ手 に入る。
Android bu konuda sanki biraz zayıf gibi ama
死んでもらう。
sıkıntı yok.
死んでもらう。
気をつけて。敵がいなくなったわ。
Smite'ımı almaya çalışabilir. Soğukkanlılık yapmama gerek var mı?
天 才は
Var. Onun flash'ını aldık hatta. Güzel CC chain'e soktular. Duvar arkasına geçtim. Tamam, bu öldü. Çok güzel.
情を捨て剣を取る。
İyi bir başlangıç.
死んでもらう。
XP'de Yu Zhong var. Yu Zhong'u ganklemek basit. Lane biraz önde kaldı. Taşı da yokmuş.
死 んでもらう。
Q'm geldikten sonra üzerine oynayabilirim. E'sini görmem lazım ama burayı izlemek gerekiyor.
どんな ことでも私を止められない。
E'sini attı dediğim gibi. Hemen keselim bunu şöyle.
死んでもらう。
Çok güzel.
An ally has been
Bu da öldü bu arada. Çok güzel, iyi başladık. Tabi bunu da kesebilirim.
死んでもらう。
O kadar zorlamaya gerek yok ama arkasından Khufra gelecek. Hemen bir tur base'e gideyim, Blue'umu alayım, sonra Turtle oynayayım. Turtle'a direkt start vermeyeceğim.
一撃必殺。
Öldü bu arada sanırım Gus.
まさか。
Valla bugün normalde video çekmeyecektim. Çünkü erken uyanıyorum mecburen. Hastalıktan kaynaklı öğünü kaçırmamam gerekiyor.
一撃必殺。
Erken uyanıp yemek yemeye başlıyorum.
愉快。
Sonra gün içerisinde uykum geliyor vesaire. Çünkü gece erken yatamıyorum çok.
さあ、どれが本物？
Erken yatsam bile uykumu da alabildiğim söylenemez yani. Bu arada direkt onu oynayabiliriz sanki. CC atamadık. NT direkt Turtle'a girelim.
Attack the turtle.
神にも
Turtle free şu anda. Khufra da yukarıda zaten.
死んでもらう。
Turtle'ı bitirmeme yardımcı olmadı takım.
死んでもらう。死んでもらう。
Tap'tan plate alacaklar.
死んでもらう。
Şuradaki rakip ormanları falan dönebilirim ben de. Q'mu kullanmayacağım şu an.
Slain the turtle.
死んでもら
Yu Zhong hata yaparsa tekrar, Ace'ini kullanırsa hemen duvara çıkıp bir gank bakabilirim. Bu maç ölmek istemiyorum bu arada. Biraz challenge'lı olsun. Ölmeden tamamlamak istiyorum da beni gördü bu adam.
う。まさか。
Zaman kaybetmeyeceğim.
私が得るべきものはいずれ手に入る。
Been slain.
Çok güzel. Gus'u bir daha kesti kayıtı. Buraya da kayıtta oynanır yani. Öldü ama. Geliyorum oraya. Smite yok.
Retreat.
Okey. Zorlamayalım.
Sorry.
避けられなければ耐え るし か
Şöyle benim scale'ım daha güçlü. Ben daha hızlı scale olabilirim.
死んでもらう。
Daha seri bir şekilde. Yu Zhong'un ultisi dönmemiştir bu arada. Çok trade atıyor orada. Hemen bir gank bakabilirim ona. O minyonu almaya gelecek.
An ally has
Şurada. Aynen öyle.
死んでもらう。
Çok güzel. Son bıçağı kaçırmasak iyiydi ama. Gus burada.
Our turret has been destroyed.
最後の任務というのは暗殺 者の 禁句だ。
Şunu ne olur ne olmaz. Çalıya çekelim, garanti alalım. Üstteki ormana görüş alırsam gidebilirim. Ona hasar yetecek mi? Azimi falan vardır onun.
一撃必殺。愉快だ。
Ben de tamamlayamamış oldum. Neyse mid push'una yardım edelim. Maç 2'den bitmeyen savaşa gitmem lazım gibi.
死 んでもらう。死ん でもらう。
Ve şu Cloud'u da düşürmem lazım. Gus zaten düşmüş bir vaziyette. Yu Zhong da düşmüş bir vaziyette ama Yu Zhong hata yapıp duruyor.
どんなこ とでも 私を止 められない。
O yüzden Yu Zhong'a gitmeyi tercih ediyorum. Şu an takımla beraber bir tur daha bakabiliriz ona.
Request backup.
Okey, ultisini aldık. Rakip gold oynuyor, biz XP oynuyoruz. Demek ki bizim de gold lane'imiz hata yapıyor.
死んでもら
Emir kesmiştir onu. Çok güzel.
う。まさか。
Duvardayım. Emir hasarını yeteceğini sanmıyorum. Lane'i tutacak. Okey.
Our turret is
Ben savaşa gideceğim. 2'den 3'ten Has'a gideriz. Şu aşağıdan gelecek olan sanırım bir tane Cannon minyon var ama.
情を捨て、剣 を取る。
Gelecek mi? Ölmüş. Okey.
死んでもらう。
Sanırım bir MS giriyor şu an.
天才は孤独だ。
Şunu da alalım. Seriden farmlamamız gerekiyor. Şu an Fanny base'e gidiyor. Buradaki ormanları duruyorsa alırız. Üstteki ikilisi de duruyor yüksek ihtimalle bu arada.
気をつけて。
Onu da alacağım.
敵がいなくなったわ。
神にも悪魔にも容赦はない。死んでもらう。静寂
Okay.
Adam güçlenmiş.
Battle spell is ready.
死んでもらう。死んでもらう。
Shut down.
Bizi burada kıskacı aldılar ya. Şu Zeyn'i de muteleyeceğim.
届かない。
<clears throat> Bizi burada kıskacı aldılar. Sıkıntı yok. Buff'ımı alıp ölmesem iyiydi ama. Şimdi Blue'suz bir şekilde uğraşacağım. <clears throat> Dakika 6.30. Şu Turtle'a bir rotasyon bakabiliriz şu an.
Launch attack.
Bizimki de aşağıya pushlasın.
避けられな け れば耐えるしかない。
Ben de geleyim direkt Turtle alalım. Karşıdaki Fanny ile Claude'un farmı iyi. Benim biraz tempo yakalamam lazım derken onlar alıyor. Çalabilir miyim?
Your team destroyed a turret.
Çalarım.
An ally has slain the turtle.
Çalarmışım. Fakat ona hasarım yetmedi. Hemen aşağı pushlayıp aşağı açacağım bu arada. Ormanlarım kaçmıyor.
一撃必殺。
An ally has been slain.
Seriden şu aşağıya halledelim.
死んでもらう。
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
一撃必殺。
Bir wave daha gelecek.
理解。
Onu da pushlamam gerekiyor yüksek ihtimalle.
You destroyed a turret.
<clears throat>
死んでもらう。
Yani güvenli bir şekilde itebilirim orayı.
死んでもらう。
Ya da bunun riskine gerek yok.
天才は 孤独だ。
O wave üzerimize gelir zaten. Ben hemen alttaki campleri alayım. O wave'i hallederiz.
Ult is not ready.
死んでもらう。
Hatta o lane orada freezelendi.
An enemy has been slain.
Okey, üzerimize gelecek biraz o. Ama Emir itiyor zaten. Ben hemen Blue'ya geçer. Sonra mid'e bakarım. Assassin oynarken wave kontrolü çok önemli arkadaşlar.
死んでもらう。最後の任務というのは暗殺 者の義務だ。
Yani üzerinize düşen en büyük görev bu aslında. Claude'a denemede bulunabilirim bu arada.
Your team destroyed a turret.
神にも 悪魔にも容赦はない。
Claude mid'e yürümüş. Şuradaki çalıdan geliyorlar. Kura görünmezlik.
死んでもら
Şu an bu adamı ulti kullanmayacağım ultisine.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Gerek yok. Zaten bana hasar atabilecek bir adam yoktu.
死んでもらう。
Enemy unstoppable. Shut down.
Okey, o da öldü.
まさか。
Killing spree.
Bu arada direkt aşağı koşup aşağı iteceğim.
死んでもらう。
Q'm 5 saniye. Eğer fight uzarsa gidebilirim oraya. Gidiyorum bu arada.
Shut down.
情を捨て、剣を取る。静寂勝破。死ん でも
You have slain an enemy.
Güzel, hemen aşağı pushlayalım. Farmda kaçırmadık aşağıdan.
分身の術。さあ、どれが本物？
Biraz ruhsuz gibiyim arkadaşlar. Çünkü az önce uyandım. Kusura bakmayın. Bu arada izleyenlerinizin çoğu kanalıma abone değil. Abone olursanız sevinirim. Ve aynı zamanda videoyu da beğenirseniz etkileşime girmesi açısından, önerilmesi açısından bir destekte bulunmuş olursunuz.
私が得るべきものはいずれ手に入る。まさか。
Allah direkt umutsuzluğa gideriz gibi.
どんな ことで私を止められない。
Yani karşıdaki tanklar çok tank değil şu an. Zaten lanetli miğfer falan almış. Hata bayağı. Hatta Lord startı verebiliriz. Üzerimize rakibi çekebiliriz burada. Ama coin flip'e gerek yok. Emir yok çünkü.
最後の任 務というのは暗殺者の禁句だ。
Retreat from the Lord!
死んでもらう。
Killing spree!
Kufra trollüyor.
Launch attack!
死んでもらう。死んでも
Mega kill!
Güzel. Tamam, şu an Lord.
An enemy has been slain.
Adam zaten base'e gitmek zorunda. Öldü hatta, çok iyi.
An enemy has been slain.
Nice. Tam Lord'u olabiliriz şu an.
Attack the Lord.
死んでもらう。
Şarjım su gibi gidiyor.
死んでもらう。
Çünkü havalar çok ısındı. Adana'dayım zaten biliyorsunuz. Adana'da ekstra ısınıyor.
An ally has slain Lord.
Adana'da ekstra ısındığı için maalesef
Your team destroyed a turret.
<clears throat> bu yaz aylarında falan hem oyun oynamak işkence hem bu video olayları işkence bir tık.
死んでも
O yüzden soğutucu kullanıyorum. Bu yani normalde iki soğutucu kullanıyordum geçen sene. İki soğutucuya yine geçeriz gibi. Bir tanesi bozuldu böyle USB fan tarzı bir şey kullanıyordum.
Your team destroyed a turret.
Şu an telefonun arkasına yapıştırılan cooler kullanıyorum. O zaten base'e gider ben oraya gidene kadar çünkü Q'm yok.
死んでもらう。
An enemy has been slain.
Adam lanetli miğfer lazı sarıyor yani
避けら れなけれ
Our turret has been
ilginç ya.
ば
destroyed.
Bu solo queue'daki kufralar çok dayanıklı.
Destroyed a turret.
İlginç derecede dayanıklılar hem de.
Launch attack!
Burada oyunu bitirici bir hamle gelir mi yani?
どんなことでも私を止められない。
İkisinin de ultisi yok.
Launch attack!
Top inhibitörü açmamız lazım.
Killing spree!
Güzel.
死んでも静寂勝破。
神にも 悪魔にも 容赦はない。
Shut down. Your team destroyed a turret.
Ben bir tık troll koydum gibi burada.
An enemy has been slain. Unstoppable.
死んでもらう。
Duvar arkasına geçeceğim.
Ally has been slain.
Hani base'e girip girip geri geliyor. Fena oynamıyor Fanny bu arada.
分 身の術。
Launch attack.
さあ、どれが本物だ？まさか。
Your team destroyed a turret. Shut down.
Direkt oturduk ultisine, kombosuna. <clears throat> Aslında o minyonlar yani çok fazlaydı. Aşağıya pushlamamalıydım ya. Burada benim hatam var. Hiç gerek yoktu bence. Rakip mavi bir oyuna bensiz gerek var mı bilmiyorum. Oradan bence bir denemede bulunmasınlar.
Initiate retreat.
Doğduğumda redime giderim. Blue'umuzu alırım. Biraz daha geç alırım. Lord çıkacağı için. Sonrasında tekrardan savaşa dahil olurum.
Initiate retreat.
Doğa bastı kesti bizimkini.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Öldü bu arada. Güzel. Ama bensiz o savaş zor gibi.
Double kill.
Of, çok iyi oynadılar ama.
An enemy has been slain.
Emir yüksek ihtimalle onun gelişini ulti attı. Turlar komboyu direkt maç bitecek. MVP kim?
私が得るべき ものは いずれ手に入る。
MVP Lolita gibi ya. MVP olmadığım maçları atasım gelmiyor. MVP almam lazım o yüzden. Cloud'un doğası yok. Bir şeyler yapmam lazım. Cloud önden aldı. Aşağı farm da pushlamıyor.
神にも悪魔にも容赦はない。
Hasarı yetmez Lolita'nın bence.
まさか。
An ally has been slain.
死んで。
You have slain an enemy.
Tamam, Fanny'nin Blue'sunu...
分身の術。
Fanny Blue'sunu almış mı? Yaşamıyordu ki.
さあ、どれ が本物だ？
Blue'yu kim aldı? Lord alıyoruz bu arada. <laughs> Mutelediğim için SS'ini görmüyorum yüksek ihtimalle.
You have slain an enemy.
Hiç bu info atma.
Initiate retreat.
どんなことでも私を止められない。
Tam şu an olabiliriz.
An ally has slain Lord.
死んでも
Killing spree. Good game.
死んでもらう。静寂勝破。
Killing spree.
まさか。
Hani mavi aldım acaba?
Mega kill.
まさか。
Benim Blue'um yok burada. Ultim de 5 saniye.
Ult is not ready.
まさか。
<laughs> Hani sürekli gidip gidip geliyor.
天才は孤独。
死んでもらう。死んでもらう。
Unstoppable!
静寂勝破。
An ally has been slain.
一撃必殺。
An enemy has been slain.
Oh, enerjim yok.
Enemy double kill. Shut down.
Of, burayı zorlamamalıydık. Ben dönüp blue alsaydım keşke. Bak yine öldüm. Ben bu maç dedim ki ölmeyeceğim. Ölüp duruyorum ya.
Shut down. Enemy triple kill.
Bu Lolita'nın build ne peki? Kan kanatları ne işe yarıyor ki? Lolita'nın AP bir hasarı mı var? <laughs> Fiziksel hasar atmıyor bu şampiyon sadece.
We're ahead in gold.
Kan kanatlarının alma maksadı ne?
Good game.
Kendi üzerindeki kalkanı takım arkadaşına mı veriyor?
Sorry.
Ne oluyor? Yani kendi özel pasifi haricinde. Dışarıdan aldığı kalkan etkilerinde mi veriyor? Bilmiyorum, ilginç.
私が得る べきものはいずれ 手に入る。
Ben şu bufflarımı alayım. Bu maç sıkıntılı bir hale gidiyor gibi.
Battle spell in cooldown.
Karşı kötü oynamıyor bu arada. Ama o adam trollüyor bak.
死 んでもらう。
Bunu kesebiliriz.
Launch attack!
最後 のと いうのは挨 拶
Zırh delmem de var da yani bu adam hasar yemiyor. Ben anlamadım bu işi.
死んでもらう。
Yok, öldü.
An ally has been slain.
避けられなければ耐えるしかない。
Shut down.
静寂勝破。
Double kill. An enemy has been slain. Triple kill.
Güzel.
Good game.
一撃必殺。愉快だ。
Thank you.
Direkt oyunu bitiririz. Bu Cloud kesin doğa atmıştır bu arada orada.
ま さか。死んでもらう。
Peki.
Shut down.
Allah Allah. <laughs> Şu maçı bitirin artık ya. Yemin ediyorum.
An enemy has been wiped out.
Ne saçma bir maç. Bizim burası yine başladı. Sürekli uçak kalkıyor. Birisi demiş ki İncirlik hava üssünün orada oturuyorsun herhalde ya. Havalimanına yakın oturuyorum. Aslında çok da yakın değil ama yakın.
Victory!
Sürekli uçak kalkıyor iniyor ve hep belli saatlerde böyle. Bir gece belli bir saat var. O saatlerde çok kalkıyor uçak. Çok da iniyor. Orada 12.4 puan almışız. Ben MVP veririm falan sanıyordum da 8.8 puan almış Lolita. Neyse, ben bir şey anlatıyordum. Bilmiyorum, bazı saatlerde çok azıtıyor uçaklar. O yüzden çok ses oluyor. Sıkıntı bir şey. Şimdi tren geçiyor arkadaşlar. Burası böyle bir yer. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Like atmanız gerekiyor. Etkileşim için aynı zamanda videolardan haberdar olmak için de abone olmanız gerekiyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.